Tepedeler ağaçta.
Kasıyor yine.
Evin önündeki, evin solundaki ağaçta adam.
Zırhı kısmı oyun mavi sayı çok yüksek.
Felaket kasıyor.
Sizin sesiniz pinkli geliyor bana, ne oldu?
Oy ışınlandı.
Abi senin ışınlıyor oyun.
Işınlanıyorum.
Pinginiz var ikinizin de.
Abi
Abi aşağı aşağı aşağı.
bu ne? Lan inemiyorum. İnemiyorum, inemiyorum ama oyun gitti bende. Lan bu ne?
Oynasana buraya.
Önünüz baygın beyler, önünüz baygın.
Son bir herhalde. Ben önden çıksaydım keşke.
Dur şunu.
Burada burada.
Orada kişiler.
Okan.
Son değil miydi abi? 3 baygın değil miydi bunlar?
Okan öyle gidilir mi lan Okan? Parasaydın.
Abi ne bileyim son bir diye direkt zıpladım ya.
Abi burada ya. Kalkanın arkasındalar. Bomban var mı abi?
Var.
Abi 3 baymadık mı biz?
Yok Okan, ben bu iki birini bitirdim işte. Hı. Okan sen alabilir miyim?
Serkan abi beklesene be.
Bilmiyormuş.
Saçmalığa bak.
Bekle abi bekle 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 geleceğim abi ben oraya.
Gel.
Kaldır abi beni. Ay abi diğer taraf bakıyor. Diğer taraf bakıyor. Bir tane daha kalkan varsa. Tamam çok iyi oldu.
Ay bomba yanımızda mı?
Abi çık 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 çık.
Yanımıza yanımıza.
Tamam şimdi tekrar gel.
Molotov.
Yok can basmam lazım.
Molotov.
Arka sıkacak sana.
Abi arka bakıyor, arka bakıyor.
Aman bu arka sıkma be.
O sıkmıyor ha.
Gel abi gel gel gel. Vallahi yaşıyoruz da nasıl yaşıyoruz bilmiyorum ha.
Duvarlar sağdan geliyor.
Bence o sola karışmayın abi. Alan öldü zaten. Alan dışı öncelikle siz de alan dışısınız da. Onları salmayın ben. Bunlara bak ya.
Bu kalkın arkasında var ikisi. Evet, sıkma be. Sıkma be. Yelek yok zaten.
Araca bindiler he.
Hani.
Arkanızdakiler.
Fake de olabilir.
Ne bileyim.
Gidecekler abi alan dışı. Geldi şimdi alana gir. Bir zıplıyor. Bu zıplıyor mu sağdaki?
Abi sol kayayı alırsan vurursun bu arada.
Böyle bir planım var.
Araç oraya girdi galiba.
Evet.
Ne o baygın var bir tane yine. Ah ne o 3 ve 2 miyiz? Sağla açacağım.
Abi biz alanın ortasındayız.
Şu kayadalar ya. Kayalar sağla açılmayayım o.
Evde de adam var Serkan abi.
Var mı evde adam?
Var abi var, bir kişi.
Nasıl ya?
Ölmediyse eğer.
Abi bak sisleyecek, sağa geçecek. Serkan o sırada vurabilirsin onu bak. Sisliyor, geçecek şimdi. Geçecek geçerken direkt alman lazım. Şimdi çıkacak.
Eşek galiba. Hani evde biri var ya.
Bak sana bakıyor, sana bakıyor şu an. Çıkıyor, çıktı. Diğeri sağda, diğeri sağda. Bak çıkıyor.
Öyle.
Hele.
Bravo bravo.
Son bir evde abi.
Evde sağda bomba atacağım, bomba geldi.
Bekle abi. Alan dışı.
Yok yok.
Bomba da yok ki atsam ya.
Bende var abi yavrum.
Yallah.
Yala yala.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bu adam nasıl tek başına hayatta kalabilmiş ya.
Nice.
Aa, iyi çevirdik maçı ya.
Son anda abi var ya, benim aklım canlı hiç azdı ya.
Vallahi.
Okan bir tık sattı ama.
Ya ya böyle bir şey olabilir mi?
Abi vallahi ben son bir zannediyorum diye çıktım direkt. Yoksa çıkmazdım oradan ben.
Abi Okan işte
Orada
Ben son bir zannettim.
ya. Abi ben söylüyorum.
sen mi çağırdın Okan'ı, kendin mi geldin?
Aynen abi ben çağırdım da.
<laughs> Pişmanlık var mı? Peki.
Neyse daha bir daha gelmem.
Yok ya. Yok ya.
Bir daha gelmem. Yok yok, bir daha gelmem.
Okan candır ya. Okan
Ya keşke.
<laughs>
şu UC'miz nerede ya? RP'yi fullleyelim.
Onu abi şu an değil de atarız. Yok şu an hazırda şey yok.
Parçalıyoruz ki.
Atarız ki no problem.